Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda yine sizlerle birlikte güzel bir maske hazırlayacağız ve bu maske sayesinde özellikle yağlı ciltler çok ama çok mutlu olacak. Sevgili arkadaşlar, sıkılaştırıcı özelliği olan bu maske hem cildinizin rengini açacak hem sıkılaştıracak, güzel bir nem kazandıracak. Sevgili arkadaşlar, benim malzemelerimin çok olması lütfen gözünüzü korkutmasın. Ana malzeme olarak kayısı, nişasta, yoğurt ve limon varsa evinizde muhteşem bir maske yapabilirsiniz. Ama tabii ki ben birkaç ekstra bir şeyler daha koyup bunu mükemmel hale getirmek istiyorum. Eğer hazırsanız hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Ama tabii ki onun öncesinde lütfen hala abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen yorumlara bizlere nerelerden katıldığınızı ve bu çeşit maskeleri sizin neler eklediğinizi lütfen yazın. Balkonumdan kopardığım bir iki tane gülü kullanacağım. Kayısı, yoğurt, limon kabuğu, nişasta, aloe vera jeli, avokado yağı ve gül suyu. Sevgili arkadaşlar, eğer varsa elinizin altında şöyle taze gül kullanın. Eğer yoksa gül suyu yeterli olacaktır. Hemen daha öncesinde yıkadığım gül yapraklarını öğüteceğim kabın içerisine alıyorum. Sevgili arkadaşlar, tam mevsimindeyiz. Ben kayısı kullanacağım. Eğer evinizde şeftali varsa şeftali de olur, muz varsa muz da olur. Hemen şöyle küçük parçalara ayırıyorum. Sevgili arkadaşlar, lütfen çekirdeklerini atmayın. İlerideki videoların birinde mutlaka bir kayısı çekirdeği yağı hazırlayacağız. Sevgili arkadaşlar, fark ettiyseniz kabuklarıyla beraber doğradım çünkü makinede öğüteceğim. Eğer makineniz yoksa lütfen kabuklarını ayırın, rendeleyin, ezin, püre haline getirin. Evlerinizde kullandığınız limon kabuklarını lütfen atmayın. Bu şekilde minik minik kesin, açık havada ya da güneşte lütfen iki üç gün içerisinde kurutun ve öğütün. Un haline getirin ve bütün yemeklerinizde, maskelerinizde, kremlerinizde kullanın. Şöyle bir yemek kaşığı kadar limon kabuğunu da ekliyorum. Tabii ki ilk önce gül, kayısı ve limon kabuklarını öncelikle öğüteceğim.
O kadar güzel bir koku var ki şu anda bunu sizler de hissedeceksiniz. Şimdi üzerine tabii ki eklemeler yapacağım. Sevgili arkadaşlar, evinizde hangi nişasta varsa ondan kullanabilirsiniz. Mısır, un, buğday, patates, pirinç unu, hatta normal buğday unu bile koyabilirsiniz. iki tatlı kaşığı ilave ediyorum. Ben ev yapımı yoğurt kullanıyorum. Sizler isterseniz satın aldığınız yoğurtlardan da koyabilirsiniz. Süzme yoğurt olursa daha iyi olacaktır. Şu şekilde bir yemek kaşığı kadar yoğurdumu da ekliyorum. Gül varsa evinizde tabii ki gülü kullandınız ama yoksa lütfen bir tatlı kaşığı kadar gül suyu ilave edin. Ben şöyle ekstra olarak bir çay kaşığı kadar ilave ettim. Sevgili arkadaşlar, eğer cildiniz çok yağlıysa lütfen yağ eklemenize gerek yok. Herhangi bir besleyici yağ eklemeseniz de bu karışım çok ama çok güzel işinize yarayacaktır. Eğer cildiniz kuruysa ya da karmaysa lütfen çok az bir çay kaşığı kadar herhangi bir besleyici yağ koymanızı öneririm. Ben avokado yağı kullanacağım. Sizler hangi yağdan kullanıyorsanız onu ilave edin. Çok değil, şöyle bir çay kaşığı kadar ilave ettim. Ve sevgili arkadaşlar, aloe vera jeli. Koymak zorunda değilsiniz. Alerjiniz varsa ya da sevmiyorsanız yapısını lütfen ilave etmeseniz de olur. Ama ben çok seviyorum. Onun için şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Ve şimdi ikinci turda öğütmek için tekrardan kapağını kapatıp öğütücümde güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve işte muhteşem maskemiz kullanıma hazır. Lütfen ilk kullanımda şöyle bilek içerisinde bir test yapın. Alerji testi. Sürün, on beş yirmi dakika bekleyin ve içerisindeki herhangi bir maddenin cildinize alerjik bir reaksiyon verip vermediğini gözlemleyin. Eğer hiçbir kötü reaksiyon görmezseniz lütfen cildinize uygulayın.
Arkadaşlar.
Bu miktarda hazırladığınız takdirde üç kere rahatlıkla yüz, boyun ve dekolte bölgenizde kullanabilirsiniz. Ve hemen şöyle kapaklı cam bir kavanoza aktarıyorum.
Sevgili arkadaşlar, bu şekilde ağzını kapatıp buzdolabında bir hafta boyunca muhafaza edebilirsiniz. Bir hafta boyunca üç kere cildinizde uygulayabilirsiniz. En az haftada bir kez kullandığınız takdirde cildinizin ışıl ışıl parladığını, sıkılaştığını, renginin açıldığını, kırışıklıkların ve sarkmaların önüne nasıl geçildiğini göreceksiniz. Neredeyse her evde bulunabilecek, kolayca temin edilebilecek malzemelerle kesinlikle kimyasal hiçbir katkı madde yok. Tamamen doğal, organik bir şekilde güzel bir maske hazırladık. Bu maskeyi lütfen hayatınıza dahil edin. Evet, şimdi nasıl kullanacağız derseniz, fondöten, krem, sabun atığı, bütün yabancı maddelerden temizliyorsunuz. Duru bir şekilde tamamen saf bir temizlik elde ediyorsunuz. Lütfen bir masaj yapın parmak uçlarınızla ya da bir masaj aletiniz varsa onunla ve ondan sonra alt ciltteki kan dolaşımını hızlandırdıktan sonra şöyle isterseniz parmak uçlarınızla, isterseniz herhangi bir fırçayla güzelce cildinize tamamen sürüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki içerisinde limon kabuğu var. Göz etrafında çok dikkatli lütfen kullanın. Çok fazla girmeyin göz etrafına. Onun dışındaki bütün bölgelere rahatlıkla sürebilirsiniz. Limon kabuğunun minik minik zerreleri var. Şöyle masaj yaptığınız takdirde güzel bir peeling görevi de yapacaktır. bir iki dakika boyunca şöyle lütfen masaj yapın ve şöyle üzerine biraz daha fazla sürüp kalın bir tabaka haline getirip on beş yirmi dakika sonrasında önce ılık, sonra da buz gibi soğuk bir suyla yıkayın ve sonrasında tabii ki iyice kurulayıp güzel bir nemlendirici sürün. Sevgili arkadaşlar, özellikle bu uygulamaları geceleri yapın. Güneş ışığına kesinlikle maruz kalmamanız gerekiyor. Neden mi? Çünkü bu uygulamalardan sonra cildinizin üzerindeki bütün ölü tabaka gidiyor. Yani cildinizi koruyacak hiçbir tabaka kalmıyor. Cildiniz rahatlıyor, genişliyor, gözenekler açılıyor ve güneşin ışıklarına daha kötü maruz kalıyor. Sevgili arkadaşlar, işte bu da cildinize fayda göstereceğine belki on kat daha fazla lekelenmesine ve zarar görmesine neden oluyor. Ondan sonra da diyorsunuz ki işte ben o maskeyi yaptım ama şöyle oldu, böyle oldu. Her şey olabilir. Onun için lütfen özellikle bütün maskeleri geceleri yapın. Ve işte sevgili arkadaşlar, güzelce yıkadım ve geldim. Şöyle göstereyim.
Dokunduğum anda yumuşaklığı hissedebiliyorum. Sevgili arkadaşlar, bunu mutlaka deneyin. Şimdi hemen geçen gün yaptığımız şu nemlendiriciyi de üzerine sürüyorum ve işlemi bitiriyorum. Eğer aynı benim gibi benim kullandığım malzemelerle hazırlarsanız bu maskeleri, emin olun ki bütün söylediğim şeylere şahit olursunuz. Ama öyle bir iki kullanımla değil, hayatınıza dahil etmeniz lazım. Rutin olarak haftada bir iki kez kullanmanız lazım. Bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyorum.